Oryantal Didem Kınalı taciz itirafı ile şoke etti. on bir yaşında mesleğe başlayan Oryantal Didem göğsümü tutmak istedi. Eline çoraplar geldi. Aman Allah'ım. Yıllar sonra katıldığı İbo Show'da Bülent Serttaş ile yaşadığı gerginlikle gündeme gelen Oryantal Didem Kınalı samimi itiraflarda bulundu. Bunun videosunu yaptık arkadaşlar. Yukarıda açılan karttan veya aşağıdaki açıklama bölümündeki video linkinden tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. on bir yaşında başladığı mesleğinde yaşadığı sıkıntılardan bahsederken taciz itirafında bulunan ünlü Oryantal Didem anlattıklarıyla şoke etti. Fakir bir aileden gelen Oryantal Didem Kınalı'nın hayatı filmlere konu olacak türden. İşte Didem Kınalı'nın açıklamalarıyla kariyeri, ailesi, özel hayatı ve bugünü. Devam. Mücadele ettim, kimseye pabuç bırakmadım. Nasıl bir bel altı vurma? Alnıma yapışan bir leke var, leke var. O bir dansöz. Böyle olması beni çok üzüyor. Bu sebeple yaşadıkların oldu mu? Evet. Mesela on yedi yaşımda ailemden ayrı Anadolu yakasında bir ev tuttum. Sırf dansöz olduğum için ev sahibi benden habersiz eşyalarımı sokağa attı. Yok artık. Peki şiddet ve tacize maruz kaldım mı? Hangisini anlatayım? Mesela çok küçük yaştayken biri taciz etmeye çalıştı. on bir yaşımda göğüslerim büyük dursun diye babamın çoraplarını kostüme koymuştum. Adam göğsümü tutmak istedi. Eline çoraplar geldi. Ulan hayvan herif, on bir yaşında çocuk o. Adamı da dövmek lazım. Devam. Şişe fırlatarak kafasını yardığın adamlar oldu. Hah, bahsettiği olay bu. Tehditler aldım. Öldürürüm, vururum diye. İkizler burcuyum. Çok güçlü bir karakterim var. Kimseye pabuç bırakmadım. Mücadele ettim. Hep savcılığa gidip şikayetlerimi yaptım. Devam, güzel. Herkese abi demek gerektiğini öğrendim. on sekiz yaşımdan küçükken polis baskınlarından nasıl kurtuluyordun? Misafir geldim derdim. Balık pazarı Hisar'da çıkarken oralarda sokak tezgahları vardı. Ördekli öten ışıklı tokaları çok severdim. Paramla onlardan alırdım. Saçımı toplar ve diğer mekana koşardım. Güvenlik kapıda tanımaz, okul mu burası derlerdi. Devam. Nasıl korurdun kendini? Hayatta herkese abi demek gerektiğini öğrendim. Çirkef bir tarafım da vardı ve kimse bana yaklaşamıyordu. Güzel, devam. Kırılma noktan İbo Show muydu? Öncesinde bana hep çok güzel bir yüzün var, çok iyi dans ediyorsun ama bunun belli bedelleri var diyorlardı. Çıplak fotoğraf çektirmemi istediler. Yok artık. Şu yönetmenle beraber ol dediler. Yok artık. Hiçbirini kabul etmedim. Kaderimde varsa bedenimden, ruhumdan ödün vermeden bir yere gelirim dedim. Sonra İbrahim Bey'in programına bir günlük çekim için gittim. Nasıl oldu? Bir günlük ekstra iş var dediler. Baktım bir sürü oryantal arkadaş orada. Seçme yapılıyor. Ben seçildim. İlk programdan sonra da önüme bir sözleşme koydular. on yedi yaşındayım. Birdenbire oldu. altı yıl sürdü. Güzel, devam. Babası mı bu? Sen uyu. Yemek olunca biz seni uyandırırız derlerdi. Uyanırdım. Yemek falan yok. Sadece su kaynamış ve beni kandırmışlar. Gazi Osman Paşa'da doğuyor. Kuştepe'de büyüyorsun. O günlere dair ilk hatırladığın ne? Gırgıriye gibi bir aileydik. Annem ve teyzelerim dans ediyordu. Nenem darbuka, dedem ut çalıyordu. Güzel, devam. Baban ne iş yapıyordu? Bateri çalıyordu. Sezen Aksu, Selda Bağcan, Tülay Özer, Edip Akbayram gibi isimlerin plaklarında çalmıştı. Uzun saçlı hippi gibi bir adamdı. Annemle hikayeleri de ilginç. Annemle babam çok aşık olmuş, evlenmişler. Dedem çingene diye annemi istememiş. Yok artık. Babam uzun süre ailesiyle görüşmemiş. Onları çok seviyorum. Yine dünyaya gelsem onların ailem olmasını isterdim. Babası galiba.
Devam. Yoksul bir çocukluk muydu seninki? Kuru ekmek yerdik. Evde annemler sen uyu, yemek olunca biz seni uyandırırız derlerdi. Uyanırdım, yemek falan yok. Sadece su kaynatmışlar o sırada. Beni kandırmışlar. Ama yokluğu görmeden varlığın kıymetini bilemezsin. Doğru. Devam. Kaç yaşında bir iş olarak dans etmeye başladın? on birinci ev kirasını ödeyememiştik. Evden dışarı atılmıştık. Anneannemde kalıyorduk. O yüzden para kazanıp hemen anneme verirdim. Devam. Güzel. İlk sahneye çıktığın zaman hatırlıyor musun? Bir roman düğünü vardı. O sabah arkadaşlarımla mahallede saklambaç oynamıştım. Dizlerim yara içindeydi. Annem yara bantları yapıştırdı. Kostümüm bol gelmişti. Çengelli iğnelerle oturttular. Çok zor zamanlardı ama bana oyun gibi gelirdi. Dans ederken bir de zil çalmam gerekirdi. En zor oydu benim için. Devam. Sonra nerelerde çıkmaya başladın? on üç yaşıma kadar pavyonlarda çalıştım. Annemin terzisine basma etekten kostüm diktirir öyle giderdim. Devam. Türk filmi gibi bir aşk. Aşk ne durumda? Bizim hayatımızda arkadaş bulmak çok zor. Ama hayatımda iki senedir biri var. İyi gidiyor. Güzel, devam. Kimi? Kim? Tanınan biri mi? Hayır, sevgilim bir polis. İyi anlaşıyoruz. Polisle oryantalin ilişkisi nasıl olur? Gülüyor. Ha ha ha. Tabii kendisi gülüyor. Kendisi soruyor. Türk filmi gibi. Tam da öyle. Biraz kıskanç. Zorlandığımız dönemler olsa da orta yolu buluyoruz. Devam. Hiç bu mesleği yaptığına pişman oldum mu? Hayır ama keşke okulumu bitirseydim. Devam. Ne mezunusun? İlkokul mezunuyum. Açıktan liseye gideceğim. Bitirip üniversiteye gitmek istiyorum. Amacım öğretmen belgesi almak. Ama oryantal bizim ülkede geçmiyor. Ben sanatçı olarak vergimi veriyorum. Kostüm vergimi bile veriyorum ama belge alamıyorum işte. Çünkü oryantal bölümü yok. O yüzden bütün evrensel dansları öğrenip o belgeyi almam gerekiyor. Güzel, devam. Madonna çok kabiliyetli. Ne gösterdiysem yaptı. Devam. Beyoncé ve Shakira'nın Beautiful Liar klibi için teklif aldığın doğru mu? Evet, klipte görünmeyecektim. Sadece oryantal içerikli koreografi yapmamı istiyorlardı. Güzel. Devam. Neden olmadı peki? İbo Show devam ediyordu. Olmadı ama Madonna'ya dans ettim. Mert Alaş'ın Ibiza'daki evindeydi parti. Madonna çok kabiliyetli. Ne gösterdiysem yaptı. Güzel. Devam. Bu kadar. Güzel. Yani baktığınız zaman dansöz ya işte oynuyor mu oynuyor diyorsunuz ama arkadaşlar arkasında nasıl bir fakirlik öyküsü var? Gördünüz değil mi? Bu işler demek ki dışarıdan gördüğümüz gibi olmuyormuş. Evet. Haber burada bitti. Bülent Serttaş'ın bakmamasıyla olay olmuştu. Bunun videosunu aşağıda paylaşıyorum. Onu izleyin arkadaşlar. O çok önemli. Kendinize iyi bakın. Kanalı şapmayı, şapmayı, şey yapmayı bir de şarttırtmayı unutmayın. Kendinize